Ya kurabiyem. Çok özledim sizi ya. Okul tatile girer girmez ben de hop Kayseri'de yanınızda olacağım. Somer ne yapıyor? Eşek kupası öp benim için. Nadir dede iyi mi Nadir dede? Çok selamı söyle Nadir dedeye. Vallahi onu bir arap. Şşt, lan! Yürü git lan! Yürü git! Ay. Kram yok bir tane motosikletli. Allah'ım tansiyonum çıktı. Sütüm düşüyordu. Neyse. Çok öpüyorum sizi. Dikkat edin kendinize. Hatta 3 kere öptüm. 1, 2, 3. Hop kiss. Hadi bakayım dikkat edin. Getire getire yine fatura mı veriyorsun bize? Ara. İsimsiz zarf. Ah, Cevahir'e tehdit mektubu mu acaba?
Hallo Mutiler. Benim bir yere gitmem lazım. Cücü'nün gözlerine kulak olur musunuz bitte?
Kızım, nereye böyle yine etek göndere çekilmiş kısacık?
Aa, siz de bacaklarımın dolu kısmına bakın canım. Ha, bir de cücüye bakın. Okey. Tschüss. Tschüss.
Hadi bay bay.
Aman ana, millet torununun torununu görüyor, cennetlik olur. Ben gelinimin gelini görüyorum, cehennemlik oldum ya.
Mürsel. Oğlum. Mürsel. Oğlum sütleri ver de öyle oku ne okuyacaksan ya. Allah Allah, sanki kendi sütüymüş gibi iyice sarıldı.
Seva. He? Acıma tırnağımı yiyorum hacı ya. Acıktım mideyi kes.
İyi hadi eve gidelim, bir şeyler atıştırırız.
Merhaba kocacığım.
Merhaba çocuğumun anası. Nereye böyle baldırın şen şakrak?
İşim var Cevahir.
Ne işin var orta? Ne işin var? Yani sen ve bacaklarının bizim namusumuzdur yani. Ya ben ve bacaklarım da sizin namusunuzdur.
Kes lan yetersiz, alırım bacaklarını ha. Şşt! Bana bak kız, nereye gidiyorsun bari onu söyle.
Cevahir, sen dün gece eve gelmedin. Ben senin nerede olduğunu biliyor muyum? Nein. Sana hesap verecek yaşta değilim. Tschüss Schatzi, tschüss Ulvi.
Bak ben sana diyeyim. Senin bu nikahlı sağ boynuz tağacak. Ben sap adam. Tamam mı? Sap acı söyler bak. Kişiliği kestim.
Konuşma lan. Aklına gelen ağzına gelmesin. Ağzından bir iterim, aklından çıkar. Islak adam. Yürü. Heh. Şşt. La Titrek bir şey soracağım sana. Berrak giderken nereye gittiğine dair bir söylenti yaydı mı?
Cevahir bırak şimdi Berra. Sabah posta kutumuzun yanında bu mektubu buldum ben. Sana gelmiş bir tehdit mektubu zannettim ama meğer ailemize gelmiş bir tehditmiş bu.
Hacı, hacı. Ne diyeceğim bana bak. Bu Nazan gidince iyice mallaştı ha. Biz buna geçici mantı ayarlayak. Tamam yoksa bu hep bunalım ha.
Ulvi. Sende kalıcı hasar bırakırım ha. Neymiş lan bu mektup?
Ne diyor? Bakayım.
Anam!
Ana! Muhannes, olayı kesti.
Anam! Bu nasıl bir skandal bu? Şşt, bu mektup yayılmamalı. Ne yapacağımız belli beyler. Bu mektubu yok edeceğiz.
Ama önce fotokopi çektireceğiz.
Hep siz ikiz takkeler mektup yok etmek konusunda çok güçsünüz. Bu işi ben üstleniyorum ve kesin olarak çözüyorum. Hop mürs iş başında.
Ah oğlum, hadi bakalım bir tane al ağzına. Al canım benim. Yavrum, sakın, sakın bir daha intihar etme. Ayol sana kız mı yok? Al yazmalım benim.
Yavrum, koyu Bilal'im. Bak şekerikom, sen iç dünyanı ferah tut. Ben sana her türlü imkanı sağlayacağım. Hatta istersen senin adına güzellik yarışması tertip edeyim. Birinciye de taş takalım hem de yüzük. İste babandan ne istersen, ne seni mutlu eder?
Of. Of Allah'ım of of. İki kişiyle de şımaramıyorum ya. Of keşke daha kalabalık olaydınız da beni şımartaydınız ha.
Babalo, biliyorsun ölümlerden döndüm. Eğer oğlunu sağ görmek istiyorsan hemen 1 milyon dolar hazırla. Yani benim mirasımı ver artık. Bak ayıp oluyor ya.
Ne yani öleyim mi? Tohum bankası. Miras ölünce bırakılır. Adettendir.
Bıktım ya artık bu yoz adetlerden. Bana bak baba yarra o. İyi düşün. Ben ölürsem başka çocuğun kalmaz. Allah.
Ay ne yapacağız? Gitti gene nereye gitti?
Ya bu ne ya? Her şeyi istiyor ya. Bu ne ya?
Size kalsa yakacaktık mektubu. Allah Allah, bu Ulvi mektubu yakacağım diye kendini yakardı be. Ne güzel böyle doğada kaybolacak toprağın altında.
Zaten anca senin gibi bir eşik zeka mektubu gömmeyi akıl edebilir. Ulan biri görse yanlışlıkla birinin hayatına son verdik sanır. Şuraya bak. Lan aynı mezar gibi oldu burası.
Hacı, ben bir dua okuyayım ya.
Yetersiz icat çıkartma vallahi mektupla gömerim seni şimdi buraya. Hadi oğlum mutiler görmeden şu işi bitirelim.
Ben gavur topluluğu ne yapıyorsunuz ha? Gene define mi arıyorsunuz ha? Siz anca burada bulsanız bulsanız manda pisliği bulursunuz.
Ha evet babaanne. Çok yaşa bildin doğru define arıyoruz. Vakti zamanında bir paşa buraya bir küp altın gömmüş. Kız tarafıymış bunlar. Nişan bozulunca altınları vermemişler, buraya gömmüşler.
Ha, altında az ama harçlık çıkartırız dedik değil mi?
Cevahir, oğlum seni ben doğurdum. Bana doğruyu konuşun. Yalan söylemeyin yoksa vallahi sütümü helal etmem. Niye kazılıyor bura?
Helal etmem mi? Hacı sütümü helal etmem diyor ya. Muazzez teyze. Ver lan şunu. Biz bu mektubu gömüyorduk.
Lan mamana niye söylüyorsun her şeyi? Bana sütünü helal etmem diyor. Seni de mi annem emzirdi? Geri zekalı.
Hacı ben gene sandım ya. Anne birliği süt kardeşliği oğlum.
Mürç! Mektubu yırt! Yırt mektubu! Ah!
Yırtamadım.
Neymiş bu? Ne mektubuymuş bakayım? Aa.
Baba sen dokuma. Küfürlü küfürlü.
Abu! Üstüme taşlar.
Ay bana. Ay bana bir şey.
Anne!
Oraya değil buraya ya buraya ya.
Anne! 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 Oğlum şuradan kolonya getir çabuk. Anne!